Ağacın kökü tutuyor zaten orayı.
Şurası da bak, şurası da, orası bak uçabilir komple. Şuradan da döküntü var.
Şuraya şuraya.
Uzaklaşalım. Ev kesin boşaltılması lazım şu an, orası komple gidiyor. Bak şuralar yine geliyor.
Hmm, az daha büyük.
Kedi gezdi de yok.
Buradan görebiliyorsun. Tamam, gene biz belediye şikayetimizi yaparız. Buraya bir şey yapmayınca yapmıyoruz.
Nasılsınız? Bu temel kazma olayı olmuş bayağı bir yeri. E, toprak kayması var. Hala sabahdan öyle devam ediyor toprak kayması. Üç katlı bir ev risk altında.
Ya
Hastaneye yokuşa çıkarsan ben de oradayım zaten. Ekibimle buradayım. Görün, komiser, ben Serdar Başkomiserim söyledim de. Siz nöbetçisiniz de.
Olayların adamı Ahmet Seçim. Yine meydanlardan.
Ahmet Seçim neden olamadı ya?
Üç kamyon. Yağmur bir hafta on gün gözükmüyor. on gün on beş güne zaten bunu şuraya çıkarırlar. Hızlı bir şekilde yapacağız. Bunlar yürüyecek.
Benim kızım zaten fark etti. Ben mutfaktaydım. Benim kızım zaten o taraftaydı.
Anne ben söyleyebilirim.
Tamam söyle Ayşe.
Evet.
Ee, çok korkmuştum. Zaten ilk yapıldığında temizliyor sanmıştık ama orada bir uçurum vardı. Ben fark etmeseydim, e, ev sahibi fark etmeseydi o ev yıkılacaktı. O anda biz çok şaşırmıştık.
Yani kızımın çığlıklarıyla e, sokağa çıktık. Kızım ilk başta geldi, anne toprak gidiyor dedi, düştü dedi. Ha, tamam kızım dedim, hani orada beton döküyorlar ya onun sesidir dedim ben de. Pek şey yapmadım. Sonra bir an güm diye bir ses geldi ve biz de kendimizi dışarıya atmak zorunda kaldık. Kızım zaten burada düştü e, çığlıklar içerisinde ve sonra ev sahibim falan kalktı. O, o da bayıldı burada. Ama e, gittik konuştuk ve pişkin pişkin gülüyorlardı. Evet, gülüyorlardı sadece. Biz ne yapabiliriz? Biz, biz bir şey yapamayız. Müteahhitle konuşun falan filan. Müteahhite söylüyoruz. Biz bir şey yapamayız diye cevaplar verdi ve eşime saldırdılar. Evet, eşime saldırdılar ve biz hani oradaki inşaatçılar, eşim orada konuşuyor, anlatmaya çalışıyor. Onlar hepsi bir oldu. Benim eşime saldırdılar. Ev sahibi e, yoktu burada. Hani benim eşim dedi çocuğum dışarıda, kendini anlatmaya çalıştı ama onlar pişkin pişkin güldü. Eşim de dedi ki hani ne olacak? Müteahhit gel, gelse ne yapacak? Hani müteahhit bir can gitse müteahhit Allah mıdır bunu getirecek dediler. Onlar da alkollüydü herhalde. Eşime saldırdılar. Biz zor kurtardık.
Peki şikayetçi oldunuz.
Yani biz e, biz karakola şu anda gideceğiz. Şikayetçi olacağız tabii ki. Ben şu anda dışarıda kaldım çocuğumla birlikte. E, ne yapacağız bilmiyorum. Öyle yani.
Peki o anda neler yaşandı? Neler hissettiniz?
Yani o anda korku, korku yani. O ev yıkılsaydı benim benim canıma ya da kızıma bir şey olsaydı bunu kim telafi edecekti?
Ben,
Kim yerine getirecekti?
ben zaten çok korkmuştum.
Benim kızıma bir şey olsaydı kim bunun cevabını kim verecekti bana? Kimse veremezdi. Benim kızımı geri getirebilirler miydi? Hayır. Ama bana hala ben orada konuşuyorum. Gelin buradan bakın diyoruz ve bize pişkin pişkin cevap veriyorlar. Gülüyorlar. Kendileri gelsin hadi bu evde kalsınlar. Gelip kalsınlar. Niye kalmıyorlar? Orada durmuşlar boş boş birbiriyle fısır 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 bir şeyler konuşuyorlar. Konuşmayın diyoruz. Gelin buradan bakın diyoruz. Gelin evin içinden bakın diyoruz. Hayır gelmiyorlar. Cevap da vermiyorlar. Yok çünkü cevapları.
Evet. Daha sonra polis geldi herhalde. AFAD geldi.
Evet polis geldi.
Evet.
Sağ olsun memur arkadaşlar geldi. İlgilendi.
Ondan sonra kavga falan çıktı.
Bakalım.
Ben de gitmek zorunda kaldım.
Teşekkür.
Bölümü niye açamıyorum söyleyeyim mi? Bunları
Orası ıslak ya.
Yok, bizimki taban işte.
Mehmet, o ışık senin şeyin ışığı mı? Telefon ışığı.
O sisteminde bizim sıfır.
Yok değil.
Karşıdaki.
Hayır abi.
He?
O a- oradan tutuyor herhalde ya.
Ben dedim eğer senin telefon ışığıysa vallahi helal olsun.
Yok yok, AFAD'ın, AFAD'ın şeyi ya.
Afat afat.
Bundan mı tutuyor?
Şura göçecek ya şura. Bak. Şuradan şuraya kadar göçecek bak. Şuradan şuraya kadar. Şimdi o demirler göçecek şimdi orada.
Abi bura ben işte yol, yol yaptığında bile sabun gibi komple
Abi, Akme, Akmelek ya abi.
Bura.